Arkadaşlar selamlar. İngilizce Canavarı kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin Hoca. Şimdi tam olarak İngilizce ile alakası yok ama yine YDS paralelinde insanlar ALES'e de giriyor. O yüzden bazen görüyorum böyle Facebook gruplarında ya da işte bana da soranlar oluyor. Kafalar karışık. Bu ALES ne işe yarar? Puanlar nasıl hesaplanıyor? Niye her girdiğimde farklı bir puan alıyorum? Bu işte bir tuhaflık yok mu tarzında sorular olabiliyor. Bu videoda kısaca, öyle çok eğlenceli olmayan bir video bu belli ki. Ama işinize yarayacak, bir faydalanabileceğiniz bir video. O yüzden bununla ilgili detaylara değineceğim. İsterseniz hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar bu ALES nedir, niye girilir, ne işimize yarar? Adı üstünde akademik personel ve lisansüstü eğitim giriş sınavı. Bununla yüksek lisansa başvurabilirsiniz, doktora başvurabilirsiniz. Ya da YÖK'ün açmış olduğu kadrolarda öğretim elemanı, öğretim görevlisi, araştırma görevlisi bu tarz kadrolara başvurabilirsiniz. Burada genelde ALES'ten 70 alma şartı koşuluyor ama hangi alanda eşit ağırlık mı, sözel mi, sayısal mı olduğu her bir kadronun ya da her bir yüksek lisans doktora programının kendisine bağlı. Mesela sosyal bilimlerle ilgili bir yere yüksek lisansa başvurabileceksiniz. Buranın sözel bir puanda sizi oraya dahil etmesi söz konusu. Sözel puanınızı gidip de mesela tıpta kullanamazsınız. Her yüksek lisans doktora kısmında kendi ilgili ilan edilen web sitesine bakmanız lazım. Duyurularına bakmanız lazım. Bir de hangisinden gireyim diye bir durum yok zaten. Sınava giriyorsunuz. Sınavda bazı <laughs> sorular var. Yanıtlıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Girmeden önce ben eşit ağırlıktan gireceğim diye seçmiyorsunuz. Sadece ağırlıkları farklı farklı oluyor. İçerisinde iki test var. Bu iki testin birincisi sözel, ikincisi sayısal. Bu sözel ve sayısalların ham puan ağırlıkları bölümden bölüme değişiklik gösteriyor. Şimdi bir ÖSYM'nin web sitesine bir bakalım. Şimdi burada kılavuz var. Bunu forumlara ya da Google'a vesaireye yazıp arayana kadar burada başvuru kılavuzu var. Başvuru kılavuzunu açıp gayet net görebilirsiniz. Şimdi soru sayıları mevzusu var. 50'şer sorudan oluşuyor. Bunların puan hesaplama durumu aslında birazcık kafa karıştırıcı cinsten. Şimdi puanların hesaplanması için bakın burada bir tablo var. Sayısal testi, sözel testi. Bunlar 50'şer tane maddeden oluşuyor. Bu testlerin maddelerini bu ağırlıklarla çarpıp belirli bir ağırlıklı puan, ham puan ortaya çıkarmış oluyoruz. Eğer sayısalcıysanız %75'i puanınızın buradan geliyor. %25'i sözelden gelmiş oluyor. Yani genelde şey oluyor, ben sayısalcıyım, sözel çözmek zorunda mıyım?
Ha, buradan ortaya çıkan şey şu. %75'i sayısaldan geliyorsa, %25'i sözelden geliyorsa sen sayısalı fullesen bile en fazla 75 alabilirsin. Hadi standart sapmaydı, düzeltme puanları vesaire. Hadi olsun 80. Yani eğer daha yüksek 90 veya üzerinde bir şey almak istiyorsan, bir puan almak istiyorsan mecburen kendi alanın olmayan diğer alandan da yapman lazım. Bir de bunu şu mantıkla düşünebiliriz. Sözel puanında mesela sayısal testi 0.25. Yani her yaptığınız bir sayısal doğrusu 3 tane sözel doğrusuna denk geliyor. Bu mantıkla ben sözel testindeki hepsini yaptım ama hepsini doğru yapacaksın diye bir şey de yok. Bu sayısaldan yapmış olduğunuz 3 tane doğruyla oradaki bir yanlışı götürebilirsiniz. Yani tam tersi gibi oluyor değil mi? Normalde 3 yanlış bir doğruyu götürür. Burada onun gibi düşünün. Eğer hedeflediğiniz puan 80'in üzerindeyse mutlaka karşı taraftan yapmalısınız gibi bir durum var. Eğer sayısalcı sözelciyseniz. Zaten eşit ağırlık adı üstünde eşit ağırlık 50-50 yapılıyor. Bu mantıkla her bir sorunun önemi diğeriyle aynı olmuş oluyor. Peki bu puanlar niye habire değişiyor? Ben bir giriyorum, aynı neti yapıyorum mesela. Bir geliyor puanım 85. Aynı neti yapan başka arkadaşım başka sene diyor ki ben o netle 90 almıştım diyor. Bunun temel kaynağı nedir? Bunu bir konuşalım. Şimdi burada zaten puan hesaplama yöntemi bir formül şeklinde veriliyor. Çok anlaşılır gibi değil ama şuna konsantre olmanızı isteyeceğim. Şimdi burada bir 70 var. Burada da bir 30 var. Bunları topluyoruz. Şimdi şu üst taraftakiler alt taraftakileri götürecek ki bunun toplamı 100 olsun. Bunun mantığı nedir? Şimdi şurada ağırlıklı puan dediği bir şey var. Bu sizin yapmış olduğunuz ham puan. Mesela buradan kaç tane doğru yaptıysanız çarpıyorsunuz, bunları topluyorsunuz. Bir ham puanınız ortaya çıkmış oluyor. Sizin ham puanınızdan ortalama puanı çıkarıp bunu 2 ile çarpıp ondan standart sapma puanını eksiltiyoruz. Biraz karışık gibi ama değil. Bekleyin. Aşağı tarafta da bu B dediği şey bu sınavda en fazla ham puan yapan kişinin puanı. Şimdi dikkat ederseniz yukarıdaki aşağıdakiyle sadece şurada farklılık gösteriyor. AP ve BP. Yani siz aslında o sınava girenler arasında en yüksek ham puan alan kişiyseniz bu AP ile B eşit olduğu için yukarı taraf komple birbirini götürüyor ve 100 alıyorsunuz. Yani bütün sorulara doğru cevap vermenize gerek yok. Bütün sorulara doğru yanıtlamanıza gerek yok. O sınava giren kişiler arasından en yüksek ham puanı yapan kişi 100 puan alıyor. Sonra ondan sonra sırayla azala azala 100'den aşağı doğru puanlar dağıtılıyor. Ve şöyle de bir durum var.
Eğer ki burada ortalama puanla sizin aranızda bir fark yoksa, yani ortalama ham puanla burada bir sıfır söz konusu. Bu da şuna yol açıyor aslında. Buralar komple birbirini üst taraf alt taraf 30'la beraber götürüyor ve 70'e denk geliyor. Bu mantıkla şunu diyebiliriz. Yani şart olarak 70 koşuyorlar ya, 3 aşağı 5 yukarı diyelim. Siz eğer 70 alıyorsanız ALES'ten o sınava giren kişilerin ortasında yer alıyorsunuz gibi oluyor. Yani 71 ortalama sınava atıyorum 10.000 kişi girdiyse siz 5000. gibi olmuş oluyorsunuz ya da o civarlarda. Mantığı bundan ibaret. O yüzden sınavdan sınava puan değişiyor. Ben o netle bu puanı almıştım. Şimdi başkası başka netle farklı puan alıyor durumlar oluyor. Aslında bakarsanız bu kişiler arasında bir yani sıralamayla ilgili bir rekabet olduğu için çok da şeyi yok yani. Hani elinizden gelenin en iyisini yapıp en iyi puanı almaya çalışacaksınız ve kendi rakiplerinizin önüne geçmeye çalışacaksınız. Burada bazen tabii şöyle haksızlıklar olabiliyor. Geçen sene mesela ya da daha önceki bir ALES'te insanlar diyorsunuz ki az puanla işte az ham puanla işte yüksek puanlar aldılar. Az netle yüksek puanlar aldılar. Aslına bakarsanız grubun içerisindeki yerinizle alakalı. Siz grubun yukarılarına doğru daha iyisini yapmaya çalışacaksınız. Sürenizi sonuna kadar kullanacaksınız. ALES aslında bir sürat testi gibi düşüneceksiniz. Hız testi gibi düşüneceksiniz. Görmediğiniz sorular oluyor mutlaka. Sonunda 5 soru, 10 soru. Belki bazısı diyor ki ben <laughs> sözeli bitirdim, sayısala vakit kalmadı. Olabilir kişisel olarak. Neyse, çok konuştum. Yani burada sizin maksimum hızla olmanız lazım. İyi bir puan alabilmeniz lazım. Umarım da alırsınız. Kısa bir video yapmak istediğim için şu an başka nelerden bahsetmem gerektiği tam aklıma gelmiyor. Sorarsanız aşağıda yanıtlarım diyebilirsiniz ki sen ne biliyorsun? Ben de <laughs> yani bu ALES'e defalarca girmiş ve işte 90 civarında, 90'ın üzerinde puanlar alabilmiş bir arkadaşınızım, kardeşinizim, abinizim belki de, bilmiyorum. O yüzden elimden gelen bir yardımım dokunursa sizi bu konuda bilgilendirmeye çalışırım. Genelde <laughs> şey soruyorlar. 75 alsam yüksek lisans için yeter mi? Lütfen böyle sorular sormayın. Ben hangi yüksek lisans programına gireceğinizi bilemem. Çünkü her yüksek lisans programına da başvuruda, doktora programına başvuruda da sıralama usulü yapılıyor. Bir sene hiç kimse başvurmaz. Düşük puanla girilebilir. Bir sene de herkesin oraya başvurası, yüksek puanla başvurası gelir. Bunlar tamamen şans. Ama işinizi şansa atmak istemiyorsanız 90 civarında ya da üzerinde alacaksınız. Tabi sonra bunun bir de diploma notu var, YDS'si var, varoğlu var. O yüzden bütün bunların hepsi birer değişken. Neyse.
Çok uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Eğer bu tarz ALES sınavına yönelik falan sorularınız olursa dediğim gibi aşağı yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
1, 2, 3, 4. Clap your hands.